Bugün Kuşadası Soğucak'tayız. Sakin, sessiz bir sitedeyiz ve evimizin konumu sitenin belki de en iyi konumu diyebilirim sizlere. Bu arada hemen şundan bahsetmek istiyorum. Bu evimiz cephesi en geniş olan evimiz. Mahremiyet anlamında da bu çok çok önemli ve güzel bir özellik bize göre. Biz böyle düşündük. Bu arada sitemizde ortak havuzumuz var. Güvenliğimiz var. Evimiz yaz, kış yaşamaya çok müsait. 3,5 katlı, 3,5 katlı neden diyorum? Aslında evimiz 4 katlı diyebiliriz ama 3 tane katımız var. Bir tane de terasımız var. Yarısı kapalı. Birazdan dolaştığımızda bunları anlayacaksınız. Şöyle çok fazla uzatmayayım, isterseniz hemen evimizin detaylarına geçelim. Şu anda sitemizin giriş alanındayım. Daha doğrusu evimize giden yol. Bir iki şeyden bahsetmek istiyorum. Sitemizin girişi burası. Dediğim gibi güvenliğimiz var. Buradan içeriye giriyorsunuz. Burada birinci bahçemiz var. Küçük bahçemiz. Bu alanlar çok keyifli. Arka tarafta bir bahçemiz daha var ki bunları birazdan sizlere anlatacağım. Yukarıdan çıktığınız zaman evimizin otopark alanına giriyoruz ve asıl ana girişimiz oradan ama ev sahibimiz de ailemiz de bu alt girişi kullanıyor. Şimdi biz de aşağıdaki girişi kullanacağız. Evimiz 4 katlı demiştim. Şunu söylemek istiyorum. Kottan dolayı burası -1 olarak giriş katımız ve onun üstü var. Bir de terasımız var. Birazdan göreceğiz. Ben şimdi hemen buradan geçip bahçemize bir göz atmak istiyorum. Aşağıdaki girişimizdeyiz. Buradan hemen bahçe bölümüne geçmek istiyorum. Bahçe bölümüne geçerken şu kayrak taşlarımızdan bahsedelim. Dışı çok hoş kayrak taşı. Buradaki her şeyimiz ahşap. Bu ahşap ve taş uyumu zaten benim çok sevdiğim, bunu her seferinde söylüyorum. Bahçeye geçmeden önce şu alanı bir göstermek istiyorum. Burası teknik oda ve aynı zamanda depo olarak kullanılıyor. Evimizde kalorifer sistemimiz hazır ve ısı pompamız var. Aynı zamanda su ısıtıcımız var. Burası hem depo olarak hem de teknik oda olarak kullanılıyor. Buradan Şimdi çıkalım, hemen asıl bahçemize geçmek istiyorum ki bence buranın en güzel alanı diyesim var ama farklı alanlarımız da var burada. Hemen çim alanımız ve hemen burada da gördüğünüz üzere bir oturma alanımız var. Şöyle söyleyebilirim. Buraya büyük bir yemek masası koyabilirsiniz. Ahşap bu evle çok uyumlu olur. Bana sorarsanız ahşap olması çok çok önemli. Çünkü dekimiz de aynı şekilde ahşap. Büyük geniş bir yemek masası koyduğunuzda akşam ambiyansı da burada çok farklı. Zeytin ağaçlarımız zaten Ege'nin vazgeçilmezi. Limon, portakalımız bu bölgenin meyve ağaçları ve muhteşem. Burası tam bir Ege. Hep söylüyoruz ya, Ege'de yaşamak ister misiniz diye. Evet, burası buram buram Ege kokuyor. Bir önceki videomuzu belki hatırlarsanız orada bahsetmiştik. Buranın doğal bitki örtüsü, hatta şöyle diyeyim sizlere, doğal bitki örtüsünü korumak çok çok önemli. Bu sitemizde doğal bitki örtüsü korunmuş. Nedir o? Zeytinlerimizi her yerde görebiliyorsunuz. Zaten sitemiz neredeyse ormanın içinde diyebilirim. Yeşilliklerin içinde. Orada da bahsettiğim gibi yeşillikleri koruduğunuzda aslında size hiçbir şey betonarme gözükmüyor. İşte bunu korumak çok çok önemli. Hemen şurada mahremiyetimizden aslında dışarıda bahsetmiştim. Buradaki limon çamlarımız büyüyor. Hemen arkada bir bölümümüz var. Bu limon ağaçlarımız biraz daha büyüdüğünde burası tam bir mahrem alan olacak. Şu da aklıma geldi. Yani burada sabah sporunuzu, akşam sporunuzu da yapabilirsiniz. Bu aralar biraz yoga ile ilgileniyoruz. Özellikle Aysun bu konuda hep bizi uyarıyor ve söylüyor. Zen bahçelerinden bahsediyor ve yogalardan bahsediyor. Burası bence tam buna uygun. Çim bölümümüz için bir şey daha söylemek istiyorum. Burada otomatik sulama sistemimiz var. Bu bilgiyi de vermiş olalım ve buradan sonra hemen içeriye geçelim. Evimizin girişindeyiz. Ana girişimiz değil ama sürekli kullanılan giriş herhalde burası olacak. Sizin için de öyle olacağını düşünüyorum. Şimdi eve girer girmez bu krem tonları ve aydınlık tonlar hemen sizi etkiliyor. Burası bizim bir mimarımıza ait ve kendisi de özel bir iç mimarla çalışıyor. O yüzden burada krem tonları tercih edilmiş ve aydınlık tonlar içeriye girince sıcak sizi etkiliyor. Ben daha doğrusu öyle etkileniyorum. Şimdi salon bölümümüzdeyiz. Bu arada açık mutfak salon ve açık mutfak salonumuz 55 metrekare. Bir de 23 metrekarelik verandamız var. Birazdan oraya geçeceğiz. Bunu niye söyledim? İşte taban alanımızın genişliğinden bahsetmeye çalıştım sizlere. Burası salon bölümümüz. Burası şu anda oturma bölümü olarak kullanılıyor. Yemek masası buraya koyulmuş. Tabii ki siz bu yemek masasını değiştirebilirsiniz. Aslında birazdan verandaya geçeceğiz. Orası bu işler için çok çok daha uygun diyebilirim sizlere. Mutfak bölümüne geliyoruz.
Krem kahve tonları devam ediyor ki bence bu uyum çok çok güzel. Şimdi burada L şeklinde bir mutfak tezgahımız var. Dolaplarımız yeteri kadar hem üst tarafta hem de alt tarafta dolaplarımız var. Kapalı alanlarımız var. Bu arada burada Doruk şunu da göstermek istiyorum. Ankastre ürünlerimiz. Bunları neden gösteriyorum? Zaten evimizi eşyalı olarak vereceğiz. Hepsi bu eve özel yapılmış eşyalar ve mobilyalar. Onları da söyleyeyim. L şeklinde bir tezgahımızın olduğundan bahsettim. Aslında hani U şeklinde devam ediyor ama burada bir bar tezgahımız var. Altında gene depolama alanları, hatta ön tarafında gene oturabileceğiniz bir alan. Masayı neden böyle konumlandırdık? Buradan servis vermek çok daha kolay ve hızlı olur diye düşündük. Bu arada Doruk şunların ayrıntılarına girer misin bilmiyorum ama bunların hepsi retro ve bu tasarıma da çok çok uygun olmuş. Mutfağımızdan çıktık. Salondan tekrar Doruk şu alanı göstermedik aslında, burayı da şöyle bir anlatabilirsek. Burada oturma alanımız ve televizyonumuz var. Yani burada ikiye ayrılmış ama burası tamamen oturma bölümü olarak kullanılabilir. Burada da ayrı bir bölümümüz var. Toplamda 55 metrekare. Şimdi verandamıza geçtik. En güzel alanlardan bir tanesi burası diyebilirim sizlere. 23 metrekare camlarla kapatılmış bir verandamız var. Tabii ki camlarınızı açabilirsiniz ve buradan bu temiz havayı kendinizle buluşturabilirsiniz. Dışarıda söylemiştim. Her yer ahşap ve bu dekor, taş, hepsi birbiriyle uyumlu diyebilirim sizlere. Evet, buradan ikinci bir bölümümüze geçiyoruz. Verandanın ikinci kısmı. Burası şu anda atölye olarak kullanılıyor. Ev sahibimiz resime meraklı. Burası da tam atölye diyebileceğimiz bir bölüm. Artık siz nasıl kullanırsınız bilmiyorum ama böyle güzel olmuş. Sağ tarafta hemen bahçemiz var. Az önce girişte de size bahsetmiştim. Burası şöyle yemek organizasyonu yapabileceğiniz, kalabileceğiniz müthiş bir alan. Tam da zeytin ağacının altında. Tabii ki burada çok kalabalık organizasyonlar yapamazsınız ama böyle butik organizasyonları, küçük aile yemeklerinizi burada yaparsınız. Neden? İşte en önemli kısmına geliyoruz. Çünkü burada bir mutfağımız var. İçeride bir mutfağımız var. Aynı zamanda burada da ikinci bir mutfağımız var. Her türlü şeye sahip. Yani yemeğinizi bile burada yapabilirsiniz ve buradan hemen dışarıya servis yapabilirsiniz. O yüzden çok avantajlı. Şu taş duvarlardan da gözümü alamıyorum. Evet. Şimdi tekrar bu verandamızdan salona geçeceğim. Salonda bir iki parça daha var. Onları anlatacağım. Öncelikle Doruk şuraya geçelim.
Burada bir tuvaletimiz var. Şuradaki renkleri sana göstermek istiyorum Doruk. Buradaki renkler çok hoş. Kahve biraz daha koyu ve parlak kahve tonları var. Sanki tam bir burası böyle otel konseptinde diyebilirim. Burada bir geniş ayakkabılığımız var. Ve hemen şu merdivenlerin altında da evimizde bir Scottish kedimiz var. Kedimizin yuvası yapılmış ve ona özel bir ışıklandırma var. Evin ışıklandırmaları bu arada çok keyifli. Akşam ambiyansı da bambaşka oluyor ve bu güzel ahşaplarımızdan şimdi yukarıya çıkacağız. Buradan asıl birinci katımız diyeyim. Aslında giriş bölümümüz burası. Asıl girişimizi sizlere buradan göstermek istiyorum. Şöyle ki dışarıda bahsetmiştim. Aracınızla buraya gelebilirsiniz. Burada bir araçlık otoparkımız var. İsterseniz bir tık genişletebilirsiniz. Fakat şöyle ev sahibimiz burayı kendisine ayırmış ve işte domatesleri, biberleri burayı hobi bahçesi gibi kullanıyor kendisi. Artık siz nasıl kullanırsınız bilmiyorum. Evimizde ısı pompamızın olduğunu söylemiştik. Evet, ısı pompamızın altyapısı da burada. Tekrardan giriş yapıyorum. Burası ana girişimiz ama aşağıyı daha çok kullanırsınız diye tahmin ediyorum. Şimdi bu kattaki ilk odamıza geçiyorum. Burası 9 metrekare büyüklüğünde ilk odamız. Bütün mobilyalar, ahşaplar buraya özel yapılmış. Burada bir gardırobumuz var. Yaşam olduğu için çok fazla bunları açmak istemiyorum. Bu katımızdan hemen burada deniz manzarasını yakalayabiliyorsunuz. 180 derece değil ama çok güzel bir kesiti görüyorsunuz. Önünüzdeki ağaçlarla beraber de çok güzel gözüküyor. Şimdi burada bir balkonumuz var. Bu balkon da kapatılmış. Evimizde böyle bölümler var. İsterseniz açabilirsiniz. Tamamen balkon alanı olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de o şekilde hem depo alanı hem de belki farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Evet, burası da ana yatak odası değil ama o şekilde kullanabileceğiniz bir oda. Özel bir oda. 15 metrekare büyüklüğünde ve neden ana yatak odası gibi dedim? Çünkü kendisine ait burada bir ebeveyn banyosu var. Sizlere hemen onu da göstereyim. Evimiz pırıl pırıl, tertemiz, hemen kullanabileceğiniz, valizinizi alıp gelebileceğiniz bir villa. Evet, burasını da gördük. Banyomuzu buradan çıkıyorum. Buranın da kendisine ait bir balkonu var.
Ev sahibimiz balkonları farklı bir şekilde değerlendirmiş. Hepsini kapatmış. Kalabalık aile olduğunuzu düşünürseniz bu odaların hepsini aslında birer yatak odası olarak bile kullanabilirsiniz. Tabii ki bunlar tamamen açılıyor. Açtığınız anda da burası havadar püfür püfür bir yer haline geliyor. Evet, bu katta iki tane odamız var ve şimdi asıl ana yatak odamıza çıkıyoruz. Şimdi ikinci katımızdayız. Asıl ana yatak odamızın olduğu bölüme geldik. Ana yatak odamız 36 metrekare genişliğinde. Aynı krem tonları devam ediyor. Yani ev krem kahve ağırlıklı ve sıcak renkler. Daha doğrusu ben bu renkleri seviyorum. Hemen şurada Doruk banyomuzu önce bir gösterelim. Bu banyo tabii ki evin en geniş banyosu. Neredeyse oda diyebileceğim nitelikte bir banyomuz var. Gayet de geniş, güzel. Bu bölümü giyinme bölümü olarak düşünebilirsiniz. Bol miktarda burada gardırobunuz var. Keşke şunlar bir tık daha yukarı olsa, yukarıya kadar olsa mıydı diye içimden geçirmedim değil. Odamızın ne kadar geniş olduğunu görüyorsunuz. İşte burada bir koltuğumuz, Doruk'un arkasında bir koltuk ve yatak bölümüne geçiyorum. Burada çift kişilik bir yatağımız var ve bu yataktaki en güzel şeyi söyleyeyim size. Sabah kalktığınızda burada Kuşadası'nın bu güzel deniz manzarasını görebileceksiniz. Hatta akşam yatarken de ışıl ışıl bu bölümü izleyebilirsiniz. Evet, burası sadece yatağın olduğu bölüm. Neredeyse burası bir yatak odası gibi ki orada bir oturma bölümü de var diyebilirim sizlere. Aynı şekilde burada bir balkonumuz daha var. Yine burası da camlarla çevrilmiş. Bu arada bütün odalarımızda klimamız var. Her türlü donanıma sahibiz. Kaloriferimiz var. 12 ay yaşayabileceğiniz bir ev, bir villa ve sessiz sakin bir villa. Burada da bir makyaj masamız var. Koltuğunuz var. Güzel bir içeriye geçmiş alan. Arkanızda da bu doğayı görebiliyorsunuz. Yani buradan yeşillikleri, zeytin ağaçlarını görüyorsunuz ve tekrar dışarıya çıkıyorum. Buranın ana yatak odamızın iki tane balkonu var. Bu ikinci balkonumuz. Yine aynı şekilde camlarla kapatılmış ve burada ilave 4 kapaklı iki tane ayrı ayrı gardırobumuz var. Yani şöyle düşündüm aslında ya. Burayı kapatsanız burası bile bir giyinme odası olabilir. Ama şu manzara kapatılır mı? Onun için bir şey diyemedim. Evet, bu güzel krem odamızdan çıkıyoruz. Şimdi terasımıza geçelim.
Terasımız apayrı bir yaşam alanı. En güzel diyeceğim ama en güzel hangisi karar veremedim. Bahçe kısımlarımı, teras kısmımı inanın bir şey diyemedim ama buraya geldiğinizde bütün Kuşadası'na hakimsiniz. İşte burada zeytin ağaçlarını görüyorsunuz ve hiç sanki bina yokmuş gibi minimum beton görüyorsunuz. Ağaç görüyorsunuz, denizi görüyorsunuz. Hemen karşıda da adaları görüyorsunuz. Sisam Adası. İşte sağ tarafta Seferihisar'ı görüyorsunuz. Kadınlar Denizi bölümünü görüyorsunuz. Burası da kapatılmış. 18 metrekare büyüklüğünde sadece bir kapalı alan var. Bir de arka tarafta buranın açık kısmı var. Buradan kalkayım ama burası bırakılacak gibi değil. Birazdan da güneş batacak. Muhteşem bir gün batımı izleyebilirsiniz bu terastan. Evet. Burası da terasımızın açık kısmı. Benim baktığım alan tabii ki çok çok daha güzel bir alan. Ormanlık bir alanın neredeyse içindeyiz. Nezih bir site. Burada nezih ailelerin yaşadığı sessiz sakin bir bölgedesiniz. Soğucağın üst tarafındasınız. Güvenlikle alakalı hiçbir sorununuz yok. Çünkü hemen üst tarafınızda jandarma var. Herhalde bu kadar daha fazla güvenlikli olan bir yer bulamayız diye düşünüyorum. Burası yazın da çok kalabalık olmuyor. O yüzden daha sessiz, sakin kalabiliyorsunuz. Tam huzuru yaşayabileceğiniz bir site diyebilirim sizlere. Ortak havuzumuz var. Geniş alanlarımız var. 500 metrekare hemen hemen her villaya düşen arsa payı ve bu ev konum olarak da buranın en güzel evlerinden bir tanesi. Lokasyonumuza gelecek olursak buradan denize hemen aşağı inebilirsiniz. Aşağı yukarı 2-2,5 kilometre civarında buradan 5 dakika içinde denize ulaşabilirsiniz. Buradan Soğucak köyünün meydanı zaten çok yakında. Hemen oraya 1-2 dakika içinde ulaşabilirsiniz. Kuşadası AVM'ye aşağı yukarı bir 7-8 dakikada ulaşabilirsiniz. Kuşadası merkeze de 15 dakika, belki 20 dakika kalabalık olduğu zaman da 15-20 dakika içinde de Kuşadası merkeze ulaşabilirsiniz. Evet, bu güzel evimizi satın almak istiyorsanız hemen beni cep telefonu numaramdan arayabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İkinci kanalımız Ev Avcısı Kuşadası. Orayı da mutlaka takip edin çünkü orada çok farklı portföylerimiz var. Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan, bütün sosyal medyalardan bize ulaşabilirsiniz, bizi takip edebilirsiniz ve son olarak evavcısı.com web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Çünkü bütün güncel portföylerimiz, fiyat listelerimiz, güncel fiyat listelerimizi, açıklamalarını web sitemizde bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.